on Ocak iki bin yirmi iki. Kazlar altı aylık oldu. Daha önce ilk günlerinden iki ay oldukları ana kadar çekmiştim. Şimdi bu iki aylık gelişimi kısa kısa hatırlayalım. İsteyenler daha ayrıntılı halini kanalda bulabilir. Videoda görülen kazları ilk kez yetiştirdim. Daha önce böyle bir deneyimim olmamıştı. Video altına koyacağım linkte yaşamış olduğum tecrübelerin yazılı şeklini bulabilirsiniz. Burada görüldüğü gibi yirminci günde suyla buluştular. Yapmış olduğum küçük havuzda bu şekilde belirli aralıklarla suyun tadını çıkardılar. Bu bölümde ise tam iki aylık hallerini görüyoruz. iki ay olduğunda tam bir kaz şeklini alıyorlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir, yetmiş beşinci gün. Burada bazılarında görülen kanat düşme rahatsızlığını kanatlarını bağlayarak halletmiştim. Sonraki videoda kanat düşmenin bittiği görülecek. dört Ekim iki bin yirmi bir, seksen dördüncü gün. Banyo sonrası karpuz yiyorlar. on yedi Kasım iki bin yirmi bir, yüz yirmi dokuzuncu gün. Bu aya ait video bulamadım. Elimde sadece bu fotoğraf vardı. on Ocak iki bin yirmi iki. Kazlar altı aylık oldu. Şurada görülen çukurda daha önce küçük bir havuz yapmıştım ve burada yüzüyorlardı. altı taneydi. İkisini daha önce videoda çekmiştim, kesmiştik. Şu an dört tane kaz var. iki Linda, iki Çin kazı olmak üzere. Şimdi de kesim sonrası tecrübelerimize ve ne kadar et elde ettiğimize geçelim. Kesildikten sonraki ağırlık yaklaşık dört kilogram. Tüylerini yoldum. Kanatlarını ve ayaklarını kestikten sonra hayvanın başı da yok tabi. Bu şekilde ağırlık üç kilo üç yüz otuz grama düştü.
İçini de temizledikten sonra muhtemelen üç kilo civarına düşecek. Onu da tekrar çekeceğim zaten. Kaz ve ciğeri temizlendikten sonra yağ ile birlikte üç kilo yetmiş gram geldi. Kaz eti burada net bir şekilde görülüyor. Görüldüğü gibi kırmızı bir et. Biz haşlamadan doğrudan fırında pişirerek tükettik ve o halini beğendik. Haşlama halini çok beğenmedik. Tadı av hayvanlarını anımsatıyor. Fırınlanmış halini biz gerçekten lezzet olarak beğendik. Buna dair de bir video hazırlamaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere.
Sen beni ısırıyorsun ya. Sen beni ısırdın ısırdın. Sen beni niye ısırdın?
Dur dur dur.
Sen beni niye ısırdın?